Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yorumlarında bir aradayız. İstanbul'la başlayacağız. İzmir'le devam edeceğiz. Şanlıurfa'da noktalayacağız. Şanlıurfa ile ilgili yorumum olmayacak. Ee, İstanbul yorumları hem YouTube kanalımızda hem de gifko analiz nokta com sitesinde aynı şekilde hiçbir farklılık olmadan yayınlanacaktır. İzmir yorumları ise sitemizde olacak. Büyük ihtimalle onu da bu gece dört civarında paylaşmış olurum. Paylaşmakta zorundayım. Yarın çok fazla işim var. Ee, yarına bırakıyorum genelde ikinci tahmini. Ama yani çok da yorgun olduğum için bırakıyorum genelde. Yani öyle, e, aslında gece bitirsem benim için çok daha iyi. Ama yorgun düştüğüm için çok fazla böyle sallamasyon bir oyun vermek de istemediğimden ötürü, e, genelde ikinci tahmini gündüze bırakan biriyim ama ya İzmir'i bu gece vermek zorundayım. O yüzden de dört civarında İzmir yorumları da sitemizde yayınlanacaktır. İstanbul'la başlayalım. İzmir'e zaten geliriz. İsteyenler bizi Gifko Analiz yazarak Twitter'da takip edebilir. Ee, ara ara paylaşımlar yapıyoruz. İsteyenler burada bizi takibe alabilir. Ee, başlayalım. Bakalım neler olacak, görelim birlikte. Şimdi İstanbul'da birinci koşuya geldiğimizde ben burada ilk şansı dört numara Calibetay'a vereceğim. Calibetay'a baktığımızda çok üst düzey yarış yapan bir at değil. Bir kere bunu söyleyeyim. Ama kötü yarış yapan da bir isim değil. Yani bu gruba yetebilecek bir performansı var. Bugün en büyük avantajı önde çok boş kalacak. Bugün kendisini önde zorlayabilecek bir isim yok. Bana göre yarışın başında inanılmaz yavaş tempoda geçti ki atlar yürüyor gibi gidecek. Ee, o yüzden de buraları olabildiğince yavaş geçip virajı da böyle birkaç boy önde dönerse ya böylesine bir gidişatta Calibetay bitirebilir. Bu, e, üzerindeki yamak arkadaşımız Uğur Levent de önde veya öne yakın giden atlara kötü at binen bir arkadaşımız değil. Özellikle Bursa'da ve, e, Ankara'da bir tane son ayakta bindiği at vardı. Kırbaçını düşürmüştü hatta o gün. E, ama öndeki atlara böyle katkı sağlayan bir apranti arkadaşımız. O yüzden de ben bugün Calibetay'a ciddi anlamda katkı sağlayacağını, yarışın başlarında birazcık yavaş geçerse sonlarda kalan elindeki sermayeyle beraber de rakiplerine direnip kazanabileceğini düşünüyorum. dört numara Calibetay öncelikli. Ama bu yarış zor. Kolay değil çünkü hem yamaklara ait hem atların günü günü tutmuyor, özellikle buradaki koşan atların. O yüzden burayı kalabalık geçelim, zaten kısa geçebileceğimiz ayaklar var. İlk rakip bir numaralı Bersun Ateşi, son yarışı gayet iyiydi. Daha sonra iki numaralı Kamakaya, yani daha sert isimlerle bile koşmuş bir Kamakaya var. Kaan Can Gökçe de e, Kaya Ekürlen atlarına genelde iyi binen bir arkadaşımız. Bugün Kamakaya'da elinden gelen katkıyı sağlayacaktır. Daha sonra beş numaralı Özburgaz.
Ee, bir tane grup yarışı vardı İstanbul'da. Ezilmeden yarışı gerilerde bitirdi ama çok böyle sırıtmadı grupta. Kötü bir performans sergilemedi. Bugün mesafenin uzamasıyla, grubun uygunluğuyla Özburgaz'dan iyi bir yarış gelebilir. Son olarak da altı numaralı Demir Yıldız diyorum. dört numaraya dikkat edin, ben iyi koşacağını düşünüyorum. dört, bir, iki, beş, altı. Bu beş atı yazmanızı öneririm. Yani beş atı dışarıda hiçbirini bırakmanızı tavsiye etmem. dört, bir, iki, beş, altı benim sıralamam. İkinci koşuya geldiğimizde yani binici faktöründen ne kadar tek atmak istemesem de dört numaralı Günal Sultan'ı e, bugün birinci altıgen için sizlere banko olarak öneriyorum. Yani baktım baktım at göremedim. Yazabilecek bir isim göremedim. Yani bir tek beş numara İdlib çocukları var. E, ama Günal Sultan ona göre de bayağı iyi bir isim. Yani daha iyi çalışmalar yapmış. Özellikle idmanda daha iyi görünen bir isim. Yani bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Yani çok iyi bir at olur mu? Bir şey diyemem. Sanmıyorum olacağını ama ee, ama bu, bu grup çok uygun. Yani bulup bulabileceğin uygun grupta start alıyor. O yüzden dört numara Günal Sultan büyük ihtimalle yarış hayatına kazanarak başlayacaktır. Ben bugün birinci altıgen için dört numara Günal Sultan'ı size banko olarak öneriyorum. Üçüncü koşuya geldiğimizde ben burada bir numara Redemensi ile başlayacağım. Son yarışını çok beğendim. Potuyu en iyi geçen attı bana göre. Ee, bugün İstanbul pistinde koşacak olması daha büyük bir avantaj. Zaten İstanbul'da yarış kazanmış bir isim. Bugün baktığımızda Northern Sky olsun, Marilina olsun, bunlar özellikle ikisi çok süratlendirecektir yarışı. Redemensi ilk yarışında kaçmıştı. Daha sonraki yarışında beklemeyi tercih ediyor. Bugün de bana göre kaçacağını düşünmüyorum. Eğer böyle yarışı üç dört böyle öndeki ismin bir tık arkasında bekleyebilirse ben Redemensi'nin iyi koşacağını düşünüyorum ama bana göre en geri bekleyecek yarışta. Yani benim kafamdaki yarışa göre Redemensi en geri bekleyecektir. Büyük ihtimalle Van, Van Heda ile beraber Age of Love hamle yapıp ondan dışına Redemensi çıkıyor diyecek spiker. Oradan sonra, or, oradan sonra da Redemensi'nin etkili sprinte gelip ben yarışı kazanacağını düşünüyorum. Birinci altıgen için ufak bir oyun oynayacaksanız bir numara Redemensi'yi tek atabilirsiniz. İdmanda çok beğendim ben atı. İdmanda gayet iyi bir görüntüsü vardı. Yani benim için olmazsa olmaz bir numara Redemensi. Rakipler belli. üç numaralı Age of Love ve iki numaralı Van Heda diyerek burayı bir önde üç ve iki sıralamasıyla geçebiliriz. Dördüncü koşuya geldiğimizde ya iki numara Sharp için söyleyecek bir şeyim yok. Yani isteyen tek atıp ufak bir oyun deneyebilir. Ben burayı kapatacağım. Yani Sharp'a mesafe çok kısa. Yani Sharp'ı böyle e, Kendini bulana kadar yarış bitmiş olabilir. Çok merak ediyorum bu yarış sonucunu gerçekten. Yani çok merak ettiğim gün içerisinde yarışlardan biri. Ee, Sharp'ı kazanır, isteyen tek atabilir. Rakipler bir numara Luminescence. Yani baktığımızda Best of Ela var önde gidebilecek. Bir de bir numaralı Luminescence var ama Best of Ela son yarışında iki gitmeyi tercih ediyor. O yüzden de Işman Çizik faktörüyle de beraber bir numaranın seri bir şekilde liderliği alacağını düşünüyorum ve süratli gidecek. Yani yarış boyunca sprint atar gibi koşacak. Ee, büyük ihtimalle virajı böyle iki üç pointa dönebilirse, istediği avans alırsa yakalanmayabilir. Bu atın İstanbul'da bir tane şurada bin yüzde çok güzel birinciliği vardı. Hiçbir yerde rakiplerinin yanına yaklaştırmadan bitirmişti. Evet, bugün grup daha sert. Evet, gruptaki atlar daha iyi ama bu mesafeyi bu grupta bile bitirebilecek kapasitesi var. Daha sonra üç numaralı Tancan Bey son yarışı gayet iyiydi. beş numaralı Fire of World genç bir isim. Ee, bakalım ne yapacak. Bir de dört numaralı Best of Ela. Yani iki bir üç bence yeterli. beş ve dört çok yeriniz varsa yazın. Varsa yazın, yoksa çıkarabilirsiniz. iki bir üç beş dört benim sıralamam, ben burayı kapatıyorum. Ama dediğim gibi iki bir üç öncelikli. Beşinci koşuya geldiğimizde burada bir tane isim dikkatimi çekti. O da altı numaralı Manas'ın anası. Vay be, bu atın ismini tek seferde okudum ya. Yani idmanda böyle idman pistini izlerken, programa çalışırken bu ne dedim ya, böyle nasıl bir isim? Ee, nasıl okuyacağız bu ismi falan dedim. İdman pistinde birkaç kere dinledim. Ee, en sonunda böyle bir ezberledim diyebilirim. Yani çoğu at başka illerden geliyor burada. Bursa'dan gelen var, Ankara'dan gelen var. İstanbul'da iki tane at var sanırım çalışma yapan. Ee, garip bir koşu. Yani kapatabilirsiniz. Ee, zaten böyle kısa geçebileceğimiz ayaklar var. Yani bugün bir yerde ben çok ciddi bir sürpriz bekliyorum. Yani bir lira, bir lira, bir lira, bir lira gelip bir yerde bir sürpriz gelip herkes orada bir, e, temizlenecek gibime geliyor. Orası burası olabilir mi? Bilemiyorum ama yani dikkat edin, şartlı birlerden biri olabilir o. Ben burada Altın Manas'ın anasını çok beğendim. Bana göre farklı veya gruptan bir tık daha iyi bir isim. Hem çalışma olarak hem de görüntü olarak. Zaten İzmir'den gelen bir isim. İzmir'den tanıdığım bir at. O yüzden ben altı numarayı bir adım önde tutuyorum. Daha sonra yedi numara Nesli. O da İstanbul'da çalışmış bir isim ve, e, Manas'ın anasıyla benzer çalışmaları var. İyi koşabilir. Ben de İsta-, İstanbul temsilcilerinden biri kazanır bu yarışı. altı ve yediden ikilisinden biri. Daha sonra beş numaralı Ürgobak, dört numaralı Esseli Kız, iki numaralı Altın Kaplı. iki numaralı Altın Kaplı'nın çalışmalarında hiçbir şey görmedim ama sadece favorilerden biri olduğu için yazacağım. Ee, altı ve yedi önde. Ben bu ikiye tutuyorum. beş, dört, iki daha sonra size kalmış, ister yazın ister yazmayın.
Altıncı koşuya geldiğimizde Aslan Adam liderliği alacaktır. Bir numara Doğa Kanunu peşinde gidecektir. Ya bu ikilinin vereceği tempo neticeyi belirleyecek. Abi ben her türlü gidişatta beş numaralı Graşov'un bir yerlere geleceğini düşünüyorum. Ee, son yarışını çok zorlanmadan kazandı. İdmanda yine aynı sağlıklı güzel görüntüsünü koruyordu. Gökhan Gökçe'yle ilgili zaten söylememe gerek yok. Yani çok sevdiğim jokeylerden biri. Ee, bugün bir kere daha kazanarak devam edebilir yarışlarına. Ama çok güven veren bir isimli tek atılması taraftarı değilim. İlk rakip iki numara Kurtaralo. Şimdi Kurtaralo'ya bir parantez açacağım. Yani bu at geçen sene veya ondan bir önceki sene önce koştukları yarışlarında Ahmet Çelik'le özellikle genelde öne yakın giden bir attı. Yani önde kim kaçarsa hemen arkasında bekleyen bir isimdi. Son yarışında çok gerilerde bekliyor. Ben bugün Kurt Ekürüsü ve Akın Sözen yerinde olsam Aslan Adam ve Doğa Kan'ın ensesinde giderim. Arkalarında beklerim. Zaten yarış bu iki at ya sana ya bana dönüştürürse tempoları bir yerden sonra düşecektir ve onları ilk atlayan kim olursa bence yarışı o kazanır. Eğer Kurtaralo bu taktikle koşması durumunda yarın kazandığını görürüz. Bana göre dikkat edin, son ikinci de fena değildi. iki numarayı mutlaka yazın. Daha sonra üç numaralı Aslan Adam inanılmaz bir form tuttu. Bugün Doğa Kanunu'na rağmen bitirebilir veya Doğa Kanunu önde salarsa, arkasında beklerse viraj önünde atlayıp başarılı olabilir. İki tane kaçan at oldu mu genelde yarışlarda ya sana ya banaya dönüştürmeyebilirler yarışı. Yani biri birinin arkasında bekleyip virajda hamle yapabilir. Bu da iki tane önde giden atın da diri kalmasına neden olabilir. O yüzden de Aslan Adam'la beraber Doğa Kanunu'nda şanslı var burada. beş iki üç bir benim sıralamam. Ama benim burada yıldızlı atım iki numara Kurtaralo. Ben çok iyi koşacağını düşünüyorum. beş iki üç bir diyorum burası için. yedinci koşuya geldiğimizde buranın kaderi bir numara Umutlu'ya bağlı. Yani baktığımızda Akkula kaçmaz, Bişkekan kaçmaz, Budakan kaçmaz, Ertemiz kaçmaz, Afacan kaçmaz. Yani biri çok farklı taktikte koşmazsa burada kolay tempoda liderliği bir numara Umutlu alacaktır. En son yarışında bu atı alternatif tek önermiştim ve beni yanıltmadan güzel birincilik elde etti. Bugün Saadettin Boyraz gibi de tempoyu çok iyi ayarlayan, bu atı da çok iyi tanıyan bir jokey var üzerinde. Yarışın başlarına olabildiğince yavaş geçip virajda da yarış çalmaya gidecek ki. Ya zaten yarışın başlarını yavaş geçmesi demek, Umutlu'nun yarışı kazanması demek. Bunu başarırsa bence kazanır. İkinci altıgan için alternatif bir tek arıyorsanız bir numaralı Umutlu'yu tek atabilirsiniz. Ben kazanma ihtimali çok yüksek görüyorum. İlk rakip iki numaralı Akkula. Yani Akkula'nın bugün yapması gereken Umutlu'nun peşinde gitmek.
Eğer bunu yaparsa zaten e, eğer Umutlu mesafeden etkilenir veya bir yerden sonra durursa onu ilk atlayacak isim yarışı kazanır bu grupta. O da Akkula olması durumunda kazandığını görebiliriz. Bir de zaman zaman iyi yarışlar koşan beş numaralı Ertemiz diyeceğim. bir numarayı iki adım önde tutuyorum. Umutlu'yu isteyen tek atabilir. iki numaralı Akkula ve beş numaralı Ertemiz rakipler. sekizinci koşuya geldiğimizde burada üç numaralı Kar Kızı ikinci aldığı için banko olarak öneriyorum. Yani Çun ve Kaptan Swing'in olacağını sanmıyorum. Yani altı ve ikinin. Red Luck'ın son yarışını izledim. Derecesi fena değil. Yani bir önceki derecesi fena değil ama ya son yarışında hiçbir yerde Ser Pehlivan'ı geçebilecek izlenimi yok. Ya geri üç tane at kalıyor. Ee, Anus Mirabus, Karkız ve Ser Pehlivan. Yani derece olarak Karkız'ın derecesi daha iyi. Gökhan Kocakaya'nın dün raporu bitti. on ikisine kadar at binmeyecekti. Bugün büyük ihtimalle binecekti. Zaten long run'ı falan koşuyor. Biner her türlü. Ee, o yüzden de bugün startla beraber Karkız liderliği alacak. Kendisini önde zorlayabilecek bir isim yok. Temposunu yüksekliğe çıkarabilecek bir isim yok. Eğer birazcık istediği avansla, böyle istediği yavaş tempolarla birkaç, bir iki yüz dört yüz metreyi geçebilirse Karkız'ı yakalamaları çok zor olur. Viraj dönülürken alacağı dört beş boyluk avansla Karkız'ın bitirdiğini görebiliriz. Ben kazanmasını bekliyorum. üç numaralı Karkız'ı ikinci aldığı için banko olarak öneriyorum. dokuzuncu koşuya geldiğimizde şimdik Afra-, Avrasya koşusu günün en önemli koşusu. Şimdi benim burada favorim bir numara Fines. Onu söyleyeyim bir kere. Yani ben tek atacak olsam bir numaralı Fines tek atarım. Neden? Ya bu yarış yüksek tempolara çıkmayacak. Çünkü Long Runner zaten geride bekliyor. Bir şey söylememize gerek yok. Lupo'na gidebilir. mister Görkem gitmez. Scott'la en geri gider. Yamanlar bir öne yakın gidebilir. Zafer Ateş'e gitmez. Yani burada öne gidebilecek üç tane at var. Fines gideceğini sanmıyorum. Lupono, Yamanlar Bey. Burada ya Lupono ya Yamanlar Bey liderliği alacaktır ama bu iki at da net bir kaçak at değil. Net bir şekilde sürat verebilecek isimler değil. O yüzden de yarış yavaş tempoda gidecek. Bence Fines'e de tempoları hiçbir yerde yükseltmeyecektir. Viraja doğru öndeki ismin dışına çıkacak Fines. Eğer öndeki ikiliyle çok fazla uğraşmaz, kısa sürede onlardan kurtulursa zaten yarış yavaş gittiği için elinde kalan sermayeyle de beraber ben kendisini fotoya atacağını, Fines'in bugün kazanacağını düşünüyorum. Yani dediğim gibi ben tek atacak olsam Fines tek atardım ama yani Long Runner'da karşıma alamam. Yani yaptığı yarışlar, sergilediği performans, mesafe kısa, uzun, kum, çim, hızlı gidişat, yavaş gidişat, her türlü şartlarda kazanan bir isim. Bugün bir kere daha kazanabilir. Bir de fantastik bir at var burada. altı numaralı Yamanlar Bey'i.
Ben Armağan Araz Ekürüsü yerinde olsam bugün Yamanlar Bey'ine Akın Sözen'e kaç derdim. Ya zaten yarışta önde gidebilecek isim yok. Akın Sözen eğer seri bir şekilde hamle yapar, liderliği alırsa ben Lupo'nun da çok ısrarcı olacağını düşünmüyorum. O yüzden de Yamanlar bir böyle liderliği alıp yarışı yavaş tempoda götürür, viraja doğru böyle çalmaya kalkarsa bitirebilir mi? Yani bitirebilecek kapasitesi var, neden olmasın? Ben Yamanlar Bey'ine de bir şans vereceğim. Zaten Yamanlar Bey gelirse ikramiye çok iyi yerlere gidebilir. Bakalım neler olacak. Dediğim gibi ben tek atacak olsam burada bir numara Finesse tek atardım. Ama iki numara Long Runner ve altı numaralı Yamanlar Bey'i rakipler bir, iki, altı benim sıralamam. Son koşuya geldiğimizde günün en zor koşusu. Yani çıkacakça e, sürpriz olacaksa bu koşuda olur büyük ihtimalle. Ben burada öncelikle dört tane at vereceğim. Daha sonra sıralamamı paylaşacağım. Genç isimleri oynamakta fayda var. Zaten bu tür gruplarda genelde genç atları oynayan biriyim. Ee, bunlardan biri üç numara Tek Kurşun. Gayet iyi performansı var. Bugün tempo çok yükseklere çıkmayabilir. Ya Ultra var önde gidebilecek. Yol Kıran var. Belki Cömertoğlu onların arkasında bekleyebilir. Tek Kurşun da öne yakın gidecek. Daniel Kaya ile ilgili zaten düşüncelerimi biliyorsunuz. Öne yakın giden hatta çok iyi katkı sağlayan bir apranti arkadaşımız. Ya ben bugün maksimum katkıyı tek kurşuna vereceğini düşünüyorum. Önde gruptan bir at diri kalacaksa o yüzde doksan tek kurşun olur. Dikkat edin, üç numarayı mutlaka kuponlarınızda olmalı. Daha sonra iki numara Cömertoğlu son yarışında bu at tek oynamamıştım. Demiştim ki ya günü gününü çok fazla tutan bir at değil. Son yarışına aldanmayın. Bugün çok farklı koşabilir. O yüzden yedi numara Malibu'nun eğer tek kurşun olsun, Cömertoğlu olsun, Ultra olsun, Yol Kıran olsun bunlar erken tempoya girerse bu sefer de yedi numara Malibu'nun oğlunun sonlarda sert geldiğini görebiliriz. Daha sonra on numaralı Hızlı Şimşek son birinci gayet iyiydi. üç, iki, yedi, on. Bu dört at öncelikli. Yani bu dört atlı isteyenler ufak oyuncaklar geçebilir. Daha sonra on bir numara Beyaz Adam takip atım. Yani oynamaya devam edeceğim bu atı. Bir gün iyi bir yarış kazanacak inancım yüksek. Bugün bir kere daha Beyaz Adam'ı oynayacağım. dokuz numaralı Yol Kıran, altı numaralı Kalfalar Bey'i, dört numaralı Şehlevent ve sekiz numaralı Alsancaklı diyerek burayı geçiyorum. üç, iki, yedi, on. Önce on bir, dokuz, altı, dört, sekiz daha sonra diyerek İstanbul yorumlarını bitiriyoruz. Ee, yoruldum. Gerçekten de yoruldum. Ee, bir kahve içip İzmir'e çalışmaya başlayacağım. Çünkü İzmir'de dediğim gibi vermek zorundayım bugün. Ee, İzmir tahmininde üyelerimize görüşeceğiz. Ee, YouTube'daki takipçilerimize de Perşembe günü tekrardan bir arada olacağız. Ee, umarım hem İstanbul'da hem de İzmir'de bugün güzel bir gün geçiririz. Bakalım neler olacak, neler bizi bekliyor. Hepinize keyifli, güzel bir pazar günü dilerim. Bir sonraki yoruma kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.